Herkese merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber bugün arkadaşlar bir obby yapacağız ve karşıda direkt Super Mario geldi. Eğlenceli olacak gibi, zor dedikleri kolay gibi geliyor yani. Mesela çok kolay ama 250 tane aşama var. Zorlayacak gibi düşünüyorum. Bu arada siz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Oldu mu lan? <coughs> Ana düştü bizi. Atlama sayısı. O ne demek lan? Ücretsiz mi atlıyorsun? Bazı hobilerde oluyor ya. Bir şey falan atlıyorsun. Şimdi geçelim şöyle. Bu arada oyun çok renkli mi yoksa bana mı öyle geliyor? Bence renkli oyun ya. <coughs> Arada bir de öksürebilirim. Şuradan da geçelim. 10. aşamaya mı geldik? Herhalde ücretsiz atlıyorsun burada ya. Şöyle geçelim. Onları para zannettim mi? Mavi duvarlardan. Bu ne lan bu? Ha, Super Mario'lara geldik. Bu Super Mario değil. Başka bir Super Mario karakteri galiba. <coughs> Atladık. Şunlardan da geçelim. Görüyor muyuz? Onu. Buna dokununca kayboluyorlar. <coughs> Ulan şurada şuraya atlayabilsem keşke. Ama atlayamıyoruz. Abla söyle gel, haberin olsun. Geçelim geçelim. Şimdi aşama atlaya basacağım da belki gerçektir, o yüzden boşta kullanmak istemiyorum. Çok zor zamanlarda kullanırız. Kayboluyor mu bunlar? Yok, kaybolmuyor. Yani başlıkta zor yazıyordu ama kolay bence. İlerledikçe zorlaşabilir. O ne biçim biniyor? <coughs> Aha, birinci kata bitirdik. İkinci kata mı geçtik? Yoksa yok. Bir yana geçmişiz. 20. Oo, çok hızlı geçiyoruz bu arada ya. Bir 20 şeylere gelip ana abla kel kaldı la. Bunlar ne lan, buna bağlasak mı? Neyse şunlardan geç. Geçelim şuradan da. Bunlar şurada şuraya atlayabiliyorum.
Ama oyun yok. <coughs> Ölmez ölmem oyun saymadı. Yani normalde orada çıkıp aşağı atlayabilirdim ama oyun onu şey yapmadı yani. Adam düşünmüş, helal olsun. Oha oha oha. Beklemiyordum lan hiç. Duvardan da geçelim. İyi, merhaba. Bunun tipi çok gıcık edici değil. Ha. Hacklendim, olamaz. Neyse hadi inelim. <coughs> Ağaç mı lan onlar? Ağaç herhalde. Çıkabilir. Bunlar paraya benziyor ama çiçek. Çiçekler de olur toprakta. Ben daha çok siyahla koyu kırmızıyı severim. Kırmızı da severim. Ya ben kırmızılarla bir ilişkim var. Evet. Ana abla sen nereden geldin? Oha bu ne lan, illüzyon gibi küçülüyordu sanki. <coughs> Neyse şuradan geçelim. Hoppa. Şunların da üstüne atlayalım. 30'a geldik galiba. Göremedim ama 30'a geldik herhalde. Zıpla, zıpla. Zıpla şurada da, şurada da gel zıpla. Allah Allah, bu nasıl her şöyle işte. Ben artık parkurda pro oldum diyebilirim size. Yani arada saçma yerlerde ölebiliyorum. Ama ha, şimdi 40'a geldik. Az önce 35'e geldik galiba. Hoppa atladık. Şuradan da geçelim. <coughs> Bu ne bitmez bir şey arkadaş ya. Şapkalardan atlayalım. Yato şapkaları. Çarpı. Şurada geçelim. Ben şu beyaz şeylerden, beyaz renkten nefret edebilirim yani. Bir yüze gelir mi diyeceğim de süreye şey yetmez. <coughs> Oha oyun kasıyor lan, ne oluyor lan? Yani zıplayalım. Şunlar ters merdivenler. Ters merdiven de ya. Uy, uy, uy. Aha. Bunu bu içine mi yiyeceğiz? Ben çok merak ediyorum. Noob'ların içinde ne var?
Bir kere hata oluyor bazen galiba. Anladım. <coughs> Bir keresi de şey, ah kafamı vurdum. Ters tarafta çıkacakmış. Lan dur. Lan düştüm. Arkadaşlar burada böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atın, ancak bir 20 like gelirse öyle çekeriz ama yani biraz like atacak işte. Atmıyoruz vallahi. Aha kırmızıda geldik. Ya ben şimdi onun içine merak ediyorum. <coughs> Bazen parkurlarda ölünce oyun hata oluyor galiba, beni noob'a çeviriyor. Ana çek gitti o. Lan düşecektim aslında. Şuraya şuradan ne? Oh ya bu ne kadar büyükmüş. <coughs> Ne işte geçsek. Vay. Düşünmüşler tabii. Bunu ne oluyor? Hiç riske girmeyelim. Ama ben riske girmek istiyorum. Tamam zaten. Bir daha ben çok iyi gideceğiz diyeceğim. Bunu öğrendim. Ulan ne güzel. Ya Roblox sen benimle dalga mı geçiyorsun? Allah'ını seveyim. Yok ya suç bende. Ben niye çok güzel gidiyoruz dedim ki. Lan bir geçemeyiz bu şurayı. <coughs> Tamam çok iyidir. <gasps> Dedim deme. Şimdi öleceğiz %1'i biliyorum. Ölmedik lan. Bu arada bu renkler Galatasaray'ı andırıyor ya, sarı beyaz. Ya şimdi bir de onu mu gelir? Bu çok şapşik duruyor ya. Bunun içine girmek istemem. Yani aman içine de giriyoruz ki. 45'e geldik. Yok 50'ye geldik galiba. Keşke şuraya yazsaydınız kaçıncı aşamada olduğumuzu. Düşmedim, şurada şuraya zıplayalım. <coughs> Lan. Aha ölümsüzüm. Ha ölümsüzüm.
Ne? <coughs> Şurada şöyle minik silgi gibi şeyler. Lan ulan oraya niye? Yani adam akıllı. Adamlar şuraya yapmış yani. Ben niye böyle yapıyorum? Kafama şimdi vuracağım. Şurada ne var mı? 65'e gelmişiz maşallah, iyi gidiyoruz. Hadi bakalım. Gel şurada de. Güzel ya. 10 dakika içerisinde 65. Hatta 66. aşamaya geldik. 10 dakika 12 saniyede 66. aşamaya geldik. Ne aşamaya attı? Ay, aşama atlama şey. <coughs> Tamam neyse. 66 7 oldu. Aşağı bir yerlere gelebilirsem geldim. Arkadaşlar siz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ben de şurada güzelce iddia seriyim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım görüşürüz. Bay bay. Allah yanlış yapmasın. Hadi bakalım görüşürüz. Bay bay.